Ateşim var ya.
Çok başım ağrıyor.
Biraz yat öğretmen dinlenmez.
Neyin var doktor bey?
Ateşim var.
Nereden bildin? Bakmadın ateşime.
Baktım.
Hani
Bak sıcakta 15'lik.
nasıl 15'lik?
Bak sıcaklık.
Aa, fenalaşıyorum doktor bey.
Tam
Doktor hanım pardon, bey dedim değil mi yanlışlıkla sana? Özür dilerim.
bana doktor de.
Tamam doktor hanım. Ateşime bak bakayım bir. Çok mu ateşim var?
Evin her yeri süpürüldü.
Ay.
Tozlar alındı.
Merhaba.
Merhaba.
Babaannem hatta.
Evet, babaannesi hasta kızın.
Şimdi onun ateşi sıcak.
Ateşimiz sıcakmış.
Ateşin
Nasıl çıkacak ateşim? Bakmadın ki daha.
baktım. Bak babaannem ateşin toz çıkmış.
E bir daha bak.
Sundardaymışsın.
Çok hastayım.
Sundardaydın ve hatta onu üşüttün.
Heh. Üşüttüm.
Hı hı.
Neden acaba üşüttüm? Dışarıya mı çıktım acaba karlı havada? Bilemedim ki.
Evet, sağdan tuttum. Oradan hasta olmuşsun.
Bir bak bakayım ateşime.
Aa!
Ölçüyle bakacaksın.
Bu mu?
Ateş ölçü değil mi?
Hı. Çıktı.
Aa, bayağı yüksek.
Hı hı.
Hı hı.
Hmm. Sağdan üşüdüm böyle.
Heh.
Sonra ateşi çıktı.
Üşüdüm böyle, sonra ateşim çıktı.
Hı hı.
Ha, bilemedim ki. Nerede üşüttüm acaba mecburen?
Ne yapması gerekiyormuş anne?
Al.
Ne yapmam gerekiyor?
Dinlenmen neyse yatın.
Yatıp dinlenmem gerekiyor.
Hı hı.
Neden? Karda oynasam biraz
Hayır. Hastasın, ateşin var. Hı?
zararlı mı?
Hayır. Biraz değil. Ateş ateşi.
Ha, ateş ölçeri yüksek çıktı ateşi.
Hı hı.
Kaç çıktı?
Sıcak.
Sıcak.
Hı hı.
Kaç derece çıktı ateşim?
Böyle ateşin vardı ya.
Bak bakayım var mı yine?
Gerçekten var.
Gerçekten var.
Tamam.
Çok hem de.
Evet. Basayım ağzını. Aa.
Aa.
Hmm.
Aa.
Heh, ipi şey yaptı ağzında.
Tamam.
Bakalım kulaklarına. Kulaklarında alet sağlıklı.
Kulaklarım da sağlıklı. Gözlerim
Sağlıklı.
sağlıklı. Bir ateşim mi var?
Bakalım. Ateşin var.
Nasıl düşüreceğiz?
Bilmiyorum.
Sen doktor değil misin?
Sen böyle düşünüyor musun?
Hayır sen düşünme, ben düşüneyim bir. Bu ateşini düşüreceğiz hemen.
Diyor. Nasıl düşüreceğiz?
Tipici soğuk havayla.
Soğuk havayla.
Hı hı.
Soğuk havayla ateş düşüyor mu?
Evet.
Ah. Nasıl doktor hanım?
İyi değil.
İyi değil.
Hayır, namaz etmedim. Ateşini daha tutmuş.
Yine çıkmış ateşim yüksek.
Ah bu ateş.
Ha.
Üçüncü böyle.
Ha, üşüyorum.
Sonra hatta ateşini tuttu.
Ha. Evet. Aynen yavrum, aynen. Ne yapsak acaba doktor hanım?
Bilmiyorum. Heh, burada ilaç vereceğim. Sonra iyileşeceğim. Sonra bir daha ateşine basacağım.
Tamam. O zaman düzeleceğim değil mi?
İlaç burada. Hadi ilk basalım.
İçtim.
Bu topların burada ne işi var?
İçtim. Ben koydum oraya ortalarda dolaşmasın diye. Oraya atıyorum ha. O ilaç olmaz öyle ağzıma.
Babaanneciğim al topu yatala.
Topu yakalayayım.
Hı hı.
Ben hastayım, ateşliyim. Nasıl yakalayacağım topu?
Aa, tamam tamam, ateşini basıyorum.
He. Ben bayılıyorum sanki Sare.
Hayır, bayılamıyorsun.
Ayılt ayılt.
Tamam. Tamam, ölçün o kadar da şey ölçülmez ki. Doktor hanım.
Kaşıyın.
Yeter.
Sizi şikayet ederiz bak.
Aa,
Doktor seni şikayet ederim.
bak.
Kaç? 18 mi?
Hayır, iyileştin.
İyileştim. Ay doktor şimdi çıkıyor. Ne olacak bu iş? Bizim işin sonu. Ha söyle bakayım.
Bak, üşümüştüm böyle sağdan.
Dışarıdan üşümüşüm. O yüzden mi çıkmış ateşi?
Hı hı.
Aa.
Ateşin düşme düşecek değil.
Gördün mü sen?
He.
Ay.
Esra abi şunu kapının arkasına asacaksın.
Tamam annem, birazdan açacağım. Yoksa kapı kapanıyor. Alan daralıyor.
Tamam.
Beni saldıracak mı?
Senin de mi ateşin çıktı yoksa?
Hayır. Sadece ben neye düştüm.
Niye yere durup dururken? Ay kaldırdım.
<laughs>
Ne oldu hayırdır? Doktor hanım yere hastasınız.
Ben hastayım. Benim ateşimi basar mısınız?
Ay, yok be sen hasta değilsin.
Hastayım.
İyileşmişsin sen.
Ateşime bas.
Şöyle sana böyle bakacağız sen çocuk olduğun için.
Aa, ateşin normal.
Ah, hayır sıktı.
Çıkmış çıkmış çok yüksek ateşin. Niye?
Aa, benim ateşim mi çıkmış?
Aa, çok hem de yüksek çıkmış ateşin.
Ne? İğne mi yapacağım popoma?
<laughs>
Ya hayır, annemi arayacağım.
<laughs> Tam yine yapmayacağım.
İnanılmaz.
Şurup yazacağım.
Unutma.
Şurup yazacağım. Ben sana iğne yazmam ki. Şurada hani benim şurubum.
<laughs> Ay burada.
O şurup olmaz. Biz en iyisi sana hamburger verelim böyle.
Hayır, hamburger adaletli değil.
Değil.
Hayır.
Aferin kız, hamburger sağlıklı değil. Ne sağlıklı?
İlaç.
İlaç, başka sebze.
Yok.
Al hamburger hadi sen.
Hayır.
Ay.
İlaç yaz.
Şimdi herkes yukarı çıkıyor.
Çık annen işlerini yapsın. Biz de seninle muhabbet edelim.
Yunus gelmeden
Biz de
Babam
halledelim.
muhabbet edelim.
devam eden iş hazırlamalıyız.
Ne hazırlayalım? Gel böyle.
F G E B C D E F G.
Tamam, buna yatak yaptık. Buna yatak.
İyilik yapmış, kötülük bulmuş.
Hayır.
He?
Daha bitmedi.
Haberler veriyor.
O G.
Hayat bu. İyilik yaptım, kötülük buldum diyor. Ay!
Baksana kutunun tekini de yere
Sare, hastalandın mı?
Evet.
atmış gene.
Aa,
Ateşime bas.
çok ateşim var yine. Yükselmiş.
Hadi ateşime bas.
Bakayım. Oo, 35 derece. Ne yapayım?
İlaç yaz.
Yazdım. Abu şurup. Al. Ben doktor değilim ama doktorun yanından geçeniyim. Arada bir doktorların yanından geçiyorum ya, sayılır herhalde bende. Doktor sayılırım. Anam da doktorların yanından geçiyor.
Ateşim düşmedi. Ateşim düştü.
Tamam, düştü, bağırmadan söyle.
Biz avukatların yanından geçiyoruz.
Aa, sen o zaman avukat sayılırsın biraz.
Hı.
Avukatlar senin yanından geçiyorsa.
Evet, ben avukatım artık.
Sizin bina avukatla dolu zaten.
Evet.
Yumurtanı düzen tadını.
Artık Sevim Hanım'ın avukatıyım.
Babaanne. Hadi altı düzen tadını.
Sevim Hanım'ın odasını parlattık.
Babaanneciğim altı düzen tadını.
Yatağın altını da bir kat aldık
Ne yapar?
Al sana.
anne.
Hamburgerden tadını.
Bayağı gider kız.
5-6 sene gider Esra.
5-6 sene gider kız.
Babaanneciğim hadi başlıyoruz.
Yok be.
Ne yapıyoruz? Bakacağız. O onunla olmaz.
Bu olur.
Yok yok, onunla olmaz.
Şimdi diğer köşeleri alalım.
Ne oldu?
Babaanne, tuvaleti mahvettin.
E nasıl yıkacağım? Hep sen mi yeneceksin?
<laughs>
Hadi yık bakalım. Kim kazanacak? Bakacağız.
Hadi hepimiz yapalım.
Hı. Nasıl yapıyoruz? Oyun nasıl?
<laughs>
Ben de yıktım.
Vay.
Ben de yendim. Hop, ben de yendim. Mesela sen de biraz top oyna yerde.
Benim şu anda top oynamaya zamanım
<laughs>
Hadi.
yok.
Hadi devir.
Diğer odaları sileceğiz.
Devir devir.
Aa, sen oyun bozanlık yapıyorsun.
Mutfağı zaten sildik.
Ben de bendim.
O yüzden mutfak.
Hepsini ben de bendim.
Ama sen hile yaptın.
E, B, D, D, E, F, G, H, I, J, B, C.
Benim kızım İngilizce konuşuyor.
Ben de bendim.
Sen İngilizce mi konuşuyorsun?
Alfabeyi sayıyordu. Biliyor musunuz?
Benim adım İngilizce konuşmaz.
Hı?
İngilizce konuşuyorum.
Tamam.
Vıdı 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 vıdı
Dur şu saçını tut. Hı.
Kazanır.
Tamam.
Tamam mı?
Kazanacakmış.
Babaanneciğim hadi kazanır, tamam mı?
Tamam, hangimiz düşürürsek kazanıyoruz, öyle mi?
Tamam, sen yer. Hepsini sen yer.
Tamam.
Hadi hepsini sen yer.
Tamam.
Hayır, içine bir bana.
Yansın yansın. Görmem lazım.
Hadi. 1, 2, 3.
Paspaslarımı da yeni makineden çıkardım.
Tamam.
Çamaşır sulu yaptım.
Bağırmak yok ama bağırmadan.
Oh mis.
Sen
Bağırırsan olmaz öyle.
iki tane iki tane atmıyorsun. O zaman ben kaybederim.
Video çekmiyorum.
Tamam.
O zaman sen yenmiş oluyorsun. E sen yendin şimdi.
Kaybettim.
Hayır, yendin.
Kaybettim.
Al gel bakayım oradaki.
Bana niye atıyorsunuz ya?
Hadi annemi onlara atalım.
Hayır, şu anda iş yapıyorum.
Yok olmaz o zaman, annem işini bitirsin ondan sonra atarız.
Bak burayı çikolata yapmışsın. Haberin var mı?
Lütfen.
Lütfen.
Olmaz mı?
Olmaz.
İşte lütfen ben yeneyim bu sefer. Lütfen.
Ver. Bunu da
Lütfen ver.
Bak gene başladı.
Ya.
şuraya koyuyoruz.
Nereye?
Şuraya.
Dur bakalım. Önce sıra kimde?
Ne? Hamburger.
Yok, hamburger koymuyoruz. Öyle.
Halıyı da anne üstünü fırçaladım güzel.
Ha, iyi
Bayağı
Hadi
oldu.
tozlarını aldım.
babaanne. Anne sen.
Hayır.
Yendim.
Lütfen mızıkçılık yapmayın. Aa, kavga etmeyin çocuklar.
O benim.
<laughs>
Tamam şimdi neyse.
Hadi tavsiye edelim.
Bizim çocuklar kavga ediyor.
Tavsiye edelim.
Hayır.
Kavga mı edelim? <laughs>
Hı hı.
Babaanne niye kavga etsin anneciğim?
O benim. Tavsiye ederim.
Ya, o yüzden diyormuş. Aa, o benim.
Hani biz yapıyorduk yani, onu diyorum
Ehe, onu yap.
Hayır benim.
değil mi?
Hayır benim.
O benim.
Benim.
Hayır benim.
En iyisi oyun oynayalım biz kardeş kardeşe. Tamam mı, kavga etmeden?
Hayır benim.
Hani çocukken nasıl oyun oynuyordunuz?
Tavsiye ederim.
Kavga etmeyelim ama.
Çocukluğun...
Yeterim.
Ama üzülürüm ben.
Bağırma ama.
Başım ağrıyor. Ay ateşim çıktı yine.
Babaanne de çocuk olmuş. Anlatsın bakalım nasıl çocuk oluyor.
Ateşim çıktı yine benim.
Çocukken ne oyunu vardı anne?
Ay. Ay benim zamanımda çivi. Yere çivi. V yapardık, Y yapardık. Topraklı arz. Bağırmadan, bağırmadan. Oynamam bak. Başım ağrıyor. Tamam.
Bakalım.
Misket oynuyordum.
Nani nani nana uyu.
Aynen.
İyi de ben hastayım, beni uyutacağım mı?
Bebek oldu.
<laughs> Öyle mi uyutuluyor ayakta?
Uyudum da büyüdüm.
<laughs> Sen uyu. Ben seni uyutayım o zaman.
Tamam, sana ne o? Bana bebek.
Tamam. Ben anneyim, sen bebek. Yavrum.
Babaannem çok salladı öyle seni. Kundak yapıyordu kolları.
Seni kundak yaptım şimdi ben. Sen çok küçük bebekmişsin.
Mama, mama.
Mama gelecek, mama yapacak şimdi. Esra'ya söyledim, mama yapacak.
Sare'ye özel patlamış mısır kızarttık.
Engaya. Dur dizlerimi patlattı. <laughs>
Babaannenin dizleri yırtık anne.
Öyle yaparsan olmaz.
Gibi.
Seni karda kapıya koyarım. <laughs>
Bizim evin erleri.
Bağırmadan. Bak oyundan çıkarım. Bebek, bebek usludur. Usludur bebek. Usludur bebek. Usludur bebek. Bu bebek çok yaramaz bir bebek. Ay, ayakları da kokuyor bu bebeğin.
Ay, kokuşmuş mu olmuş bu bebek?
Ya bu bebek çok yol yürüyor. Gel bebek, gel bebek. Gel bebek, gel, gel, gel. Gel, kaldıramıyorum, da ağırlaşmış.
Bizim çamaşırlar peteklerde.
Kuruyanları alırım şimdi.
Evet. Annemin
Kalk hadi. Selam ver. Bak bak annen video çekiyor.
her yeri tozu alındı.
Selam ver.
Başkanım.
Evet.
Size duyuruyorum başkanım.
He, bana bak bak bize bir şey diyor. Bak bak bize bir şey diyor Esra.
Ama bak bak. Şımardı o şimdi sana.
Şımardı şımardı.
Başkanım her yerin tozu alındı.
Bak her yerin tozunu almış. Ne verelim ne iş verelim?
Evi süpürüldü. Sadece benim kendi odam kaldı. Onu sileceğim.
Çekilebilirsin.
Çekilebilirim.
<laughs>
Dinlenmeye çekilebilir miyim? Bundan sonra bir Türk kahvesini hak ettik mi?
Düşünmem lazım biraz. Ettik ettik. Bir Türk kahvesi içeriz vallahi.
Değil mi? Evet, şimdi sadece kendi odam kaldı.
Kopacak onu halan unutmuş, burada taktım. Emine halanın o kopar.
Ablamın mıydı anne?
Ha, Emine unutmuş bunu.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Bizim evin halleri.
Hayırladım.